Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Haziran'ın 10'u. Buğday biçimine başladık. Uzun zamandır bir de video atmıyorum. Şimdi zamanım oldu. Aklıma geldi. Bir video çekmek istedim. Buğday biçiyoruz yeni makinemizle. Alışmaya çalışıyoruz. Daha çok yeni. Daha bugün yeni başladık hasada. İlk izlenim güzel. Buğdaylarımız da bu şekilde. Claas traktörümüz olan GPS'imizi biçerimize takmıştık Svea verken. Onunla biçiyoruz. Onu kullanıyoruz biçimlerimizde. Gördüğümüz üzere buğday verimlerimiz 550-560 kilo civarlarında. Rutubetimiz de 9.7 çıkıyor arkadaşlar. O şekilde tane göstergemiz, elevatörümüz, kesmekliğimiz gibi veriler burada. Yani kilometremiz de 4.2-4.3 seviyelerinde. Şuradan isterseniz hız sabitleme yapabiliyorsunuz. Cruise. Ben 4'e sabitledim onu. Genelde onunla biçiyorum. Çünkü daha sap tam istediğimiz gibi kıvamda değil. Biçerler daha yeni gördüğünüz gibi boyaları üzerinde. Arkadan böyle şıldır şıldır buğday taneleri geliyor. Verimlerimiz geçen yıla göre tabii ki de daha zayıf ama Allah bin bereket versin. 500 kilo üzeri buğday, çok buğday. Allah da hepsini toplamayı nasip etsin, yemesini nasip etsin. Parasını almasını nasip etsin. Hepimize öyle. Daha değer biçtim, değer ölçtürmedim ama bu nota buğdayı bildiğiniz gibi yani yumuşak huylu buğday. Ama verimi çok buğday. Ama genel olarak buğday verimlerimiz 450 ile 600 kilo arası değişen tarlaların kalitesine göre, buğdayların cinsine göre değişici kalitede gözüküyor. Anız bir yer biçtim, 450 kiloda kaldı. Hemen şu alt tarafıydı. Yani bu tarlamız bizim büyük bir tarlamız. 75-80 dekar büyüklüğünde. Arada bir 2,5 dönüm bir yer var başkasının. Ondan sonraki karşıdaki kanal da bizim. O aradakini alamadık, kısmet olmadı daha. Biçiyoruz işte dediğim gibi. Makinamızı <clears throat> 680 makinamızı 2023 yılının sonunda almıştık. Hiç kullanmamıştık. Dediğim gibi bakacağız, makinamızı beğendik. Tabloda yatar var. Varifit tablosu var bu karbonda şeyin biçerlerimizin. Kanal tablosu da oluyor yani demek istediğim. Bıçaklarda uzaması var. İşte çift balaban. AdBlue'lu sistemli. Zaten AdBlue'su burada. Güzel bir makine, fena değil. Yakıtını bilmiyorum daha tam, şimdi sıfırladık. Tahminen 1400 gram falan yakıyor. Şu şeylerde falan burada çıkıyordu ama tam ben net daha %100 bilmiyorum çünkü çok daha acemisiyim. Bugün ilk defa üzerine oturdum makinenin. Ama şu sistemi sevdim. İşte gördüğünüz gibi 570'e çıktı. 9.7 rutubet. Kantarı var. Deposunun, içerinin deposunda ne kadar şey olduğunu gösteren.
Böyle biçiyoruz arkadaşlar. Başlara geldiğimiz zaman böyle bir tuşu var. İki defa basınca kaldırıyor otomatik. Şuradan direksiyonu serbest moda bırakıyorum. Şimdi döndürdükten sonra tekrar güzel çekelim videoları. Makinenin turu falan güzel. Zaten büyük makine, tablosu da büyük olduğuna. İyi yani, ben memnunum. Ama şeyden memnun değilim. Yani Claas'la aranızda ne fark var diye soracaksanız direksiyonu sert. Makinenin ağırlığından da olabilir. Yani birçok faktör var tabii ki. Hani olabilecek şeyler var. Şimdi mesela burada bu biçer döver 3. sıraya sokmaya çalıştı. İlk sıraya. Akşam güneşte saat 7 gibi şu an hava. Evet oğlum, buraya gir. Tek tuşa bastıktan sonra başlarda 3 defa dönüyoruz. Ama GPS'te yine pek yeterli olmuyor yani. Başlarda birazcık yamuk girdiği zaman bir dahaki dönüşte full tablo yazdık. Kaçırabiliyor bazen. Ama genel olarak tablonun yatay olması, tablonun yüzdürme sistemi var tabloda. Onun olması güzel yani, makine tablosunu salıyorsunuz. Pek derdiniz olmuyor. Acaba vuruyor mu altı gibilerde. Eşit biçiyor. Şimdi bu nota buğday, sen yumuşak huylu buğday. Sapı pek çok çıkarmıyor bu makine Claas'a göre. Çünkü bu çift balaban bir makine. Zaten devirlerine bakacak olursak ben Claas'la 1200 devirde bu buğdayı biçerdim. Bunda 800 devirde biçiyorsunuz. Yani New Holland sistemiyle Claas'ın sistemi apayrı bir sistem. Bu yüzden acemiyiz. Ayrıca mesela Claas'ta şu düğmeyi bastığımız zaman tablo havaya kalkardı. Bunun tablo yere iniyor. Yani olması gereken belki budur. Hani herkesin aşinalığı ama ben yani doğduğumdan beri, yani 13 yaşından beri ben biçer kullanıyorum. Doğduğumdan beri Claas'ta büyüdüğüm için alışık değilim. Çok acemilik çekiyorum yani, yalan yok. Ama elezon boşaltması olsun falan filan. Bu gece ilk gecemizi biçeceğiz. Bakalım bakalım ışıklandırmaları nasıl. Ama genel olarak güzel, ben beğendim yani. Parçası bol. Fendt alacaktık. Biz Fendt kısmet olmadı. Biraz da fiyatın uygunluğu da bu makine beni cezbetti. Yoksa aslında ben Fendt'i sıyırdım geçtim arkadaşlar. Ama pişman mıyım derseniz Fendt'i kullanmadım. Lavarda ürünü kullanan bir insan değilim. Daha Lavarda hiç kullanmadım. Güzel olduğunu herkes söylüyor. Çok mutlak da güzeldir. Bundan büyük bir bıçak alacaktım ben, 60-35. Güzeldir yani. Kısmet bu. Bunu en azından bir 10 sene koşmayı düşünüyorum. Çünkü ben her 10 yılda bir makine değiştiren bir çiftçiliğe sahibiz. 10 yılda bir makine eskidikten sonra hani verip yeni almak daha mantıklı geliyor bize. Zaten ben bunu alırken benim Claas biçer verim bunun %60 bunun parasını ödedi.
O yüzden bana pek koymadı desem yalan değil. Tabii ki de ürün şeyi falan. Bu sene buğday fiyatları birazcık bizi kırgınlaştırdı. İlk başta moral bozdu yaptı. Dur bakalım gün doğmadan neler olur. Umudumuz hala var. Buğdaylarımıza çok masraf yaptık arkadaşlar. Kısaca ondan da bahsedeyim. Sonra videoyu kaparım. Şimdi buğdaylarımıza bir kere 20 kilo taban gübre sattık. 25 kilo buğdayla beraber. Üzerine 36 kilo da üre gübre sattık. Geçen sene nitrat gübre sattığım yerlerde yanma olduğu için bu sene risk almadım ve nitrat gübre satmadım. Bilmiyorum yani pek bir ıvır zıvır pek bir fark yok. Verim görüyorsunuz şimdi 580 çıkmış. Buralar biraz daha iyi buğday. Bu şekilde bu tutturuyor verimi. Deposu tutturuyor. Mesela 3300 kilo olduğunu söylüyor. Depoda da mesela cam kapandıktan sonra 3003 tonu geçtiğini söylediler. Yani iyi. Herkes bir yorum yapar. Biz daha çok acemiyiz dediğim gibi. Kantardan gidip de tarttırmadan mutlaka %5'lik bir hata payı vardır ama şurada 580 yazınca 650 de olmaz. Bence 550 de olmaz. Arada bir yere tutturur yani. Kısmet diyelim. İlaçlarımızı attık. Pas ilacını bir defa, kök boğaz ilacını iki defa, hayır, iki defa pas, bir defa kök boğaz ilacı attık. Yaprak gübre de kullanmadım bu sene. Yani çünkü masraflar o kadar çok arttı ki bir yerden kısmaya çalıştık. Ot mücadelesi, yulaf ilacı attım. İçinde tuhaf tuhaf da olsa sıfır tohum bu arkadaşlar. Bu nota tohumu sıfır aldım. İnanmayacaksınız ama içinde saz tarzı otlar var. Yani aldığımız yere de dikkat etmek lazım diyorum ben. Yani şaşırdım. Ufak tefek mesela arkadaşım da mesela tarlasında yulaf. Ben yulaf ilacı attım. İçinde saz tarzı uzun uzun bitkiler var. Sıfır tohum yani duvar gibi olması lazım. İçinde var. Ben de çözemedim, şaşırdım. Tablosu da çok harika tablosu var biçerlerin. Yani ben çok beğendim tablosunu. Bir kere benim kullandığım Tucano'dan her yönden makine güzel. Çünkü kapasite olarak birisi 5 sarsak 200 beygirdi. Bu 6 sarsak 310 beygir. Yani AdBlue'lu sistem. Yeni sistem sonuçta ne varsa hep o 11 modeldi. Bu 23 model 12 yıllıkta bir gelmiş var yani. O makine hala bazı konularda bundan güzel. Mesela şu ekran CX serilerinde buraya bağlı. Claas'ın Tucano'sunda buradaydı. Burada olması da iyi ama burada olsa daha iyi olabilirdi. Burada olması da beni rahatsız etmiyor ama burada olmasını isterdim. CX alsak bu sefer de benim çiftçiliğime çok büyük bir makine olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü ben dışarı hiç biçmiyorum. Kendi malımı tarlama biçip makinemizi içeri sokan insanlarız. Tabii ki de çok daha güzel şeyler beklerdik. Mesela şu dokunduğunuz kalite çok güzel gözükebilir videodan ya da siyah dokunma. Yani bana sorarsanız çok güzel değil. Ne bileyim yani aman aman da değil yani. Claas'ta daha kalite hissi vardı ama demek ki New Holland kötü de değil anlamına gelmez. Ben aldım, kullanıyorum. Kullandıkça yorumlarım. Ben beğendim makineyi.
Claas mı New Holland mı derseniz şu an CX 680 ile Tucano'ya 320 kıyaslamak yanlış olur. İkisi arasında kaldığımız için bunu almayı tercih ederdim. Tabii ki de bu güzel artık. Şimdi 0 bir Tucano ile 680'i koysalar ben şu an 680 alırım yani işin gerçeği. Ama gelip de benim önüme bir Trion koyarsalar bunun dolulukta verim ölçerli falan. Çünkü Türkiye'ye her zaman öyle güzel full dolu makineler gelmiyor. Gelse Trion'un böyle verim ölçerli falan. Trion'u alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Uydu da çok güzel çalışıyor. Hatasız 0 santimle. Gördüğünüz gibi şu an. Zaten tablo full yürüyor gördüğünüz gibi. 4 km hızla. Tane de atmıyor makine. Arkadaşlar sap da güzel çıkarıyor. 590 kilo çıktı verimimiz. Çünkü buraları çok daha iyi gözüküyor. Şuraları daha iyi. Ama şurada birazcık kısımlar zayıf. Toplulaştırmanın hala yan etkilerini hissediyoruz. Bu lazerle bu tarlalar çay bahçesi gibiydi bu tarla. Bu tarlanın hatta videosu var. Buradan sonrası güzel. Şu seti biz çok indirdik. Burada toprakların altındaki verimsiz toprak çıkmış sanırım. Yani işlenmeyen toprak çıkmış sanırım. Burada mesela hep taş şeyini yaşıyoruz. Türkiye'nin makinesi New Holland dediler. Biz de New Holland aldık işte dediğim gibi. Bu sene buğdaylar iklimlerden dolayı erken oldu. Biz hiçbir zaman 10 Haziran'da buğday biçtiğimizi görmedik. Biz 20 Haziran, 25 Haziran gibi arpaları başlar. Temmuz başında buğday biçerdik. Öyleymiş kısmet. Bu erken olmasının sebebi son zamanlarda bu yaprak uçlarında böyle sarı lekeler oluştu. Sanki ilaç yakması gibi. Aslında sebebi ilaç yakması değildi. Birkaç gece ayaz oldu. Bunlar tam döllenme sırasındayken. Aniden çok gece sıcaklıklarında düşüş oldu. O sırada bunlarda hani ne derler kısacası köy dilimizde, halk dilinde buğday çalındı derler. Çalındı buğday döllenme sırasında bu ani hava sıcaklığı değişimi buğdaylarda döllenmeyi durdurdu. Olan oldu, kalan kaldı denildi ve buğday olgunluk süresine başladı girmeye arkadaşlar. Bir de son dakikada da bir sıcaklar vurunca buğdaylarımız oldu. Bu şekilde yani artık TMO'dan sıra alıp yavaş yavaş ya da tüccara fiyat verirse protein oranlarını ölçtüreceğiz yavaş yavaş. 2 ayda fiyat beklemek de çok uzun. Hangisi karlıysa onu yapacak çiftçi. Biz de yapacağız bakalım kısmetse. Bu videoda böyle olsun. Benden herkese selam, bereketli, hayırlı hasatlar dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.